Merhaba arkadaşlar. Ben Hatay Kırıkhan Halk Eğitimi Merkezi'nde Hızlandırılmış Eğitim Programı projesinde çalışmaktayım. İsmim Gül Hacer Durmuş. Türkçe öğretmeniyim. Bugünkü dersimiz fen bilimleri. Çevremizdeki ışık kaynaklarını doğal ve yapay ışık kaynakları olarak sınıflandıracağız. Karanlıkta görebilir miyiz? Düşünün bir bakayım. Hayır, bu mümkün değil. Çünkü bizler ışık olmayan ortamlarda göremeyiz. Gözümüz ne kadar sağlıklı olursa olsun bu mümkün değil. Işık kaynakları ne demek? Çevremizdeki nesneleri görmemizi sağlayan enerji türüdür ışık. Işık yayarak çevreyi aydınlatan her cisme biz ne diyoruz? Işık kaynağı. Işık kaynağı, ışık yayarak çevreyi aydınlatan her cisme biz ne diyoruz? Işık kaynağı. Işık kaynakları ikiye ayrılıyor. Doğal, yapay. Doğal kendiliğinden meydana gelir. İnsan müdahalesi yok. İnsan etkisi yok. Uzun süre ışık yayar. Yapay ışık kaynakları ise ışık yaymak için başka bir varlığa ihtiyaç duyarlar. Mesela insanlar, insanlar tarafından icat edilmiştir. Doğal ışık kaynaklarına göre daha kısa süreli ışık kaynağıdır. Uzun, kısa süreli. İnsan etkisi yok, insan etkisi var. Kendiliğinden ışık yayar, yardım alarak ışık yayar. Bu ayrımı, bu maddeleri çok iyi bileceğiz arkadaşlar. Doğal ışık kaynakları ne dedik? Kendi ışığını kendisi üreten güneş, balık. Mesela güneş doğal ışık kaynağı. Yıldırım, şimşek, yıldızlar, kuzey ışıkları, yanardağ, bazı mantarlar, ateş böceği, fener balığı. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinciye geliyoruz. Yapay ışık kaynakları ne dedik? İnsan eli değecek, yani insanlar tarafından üretiliyor. Uzun süreli değil, kısa süreli bir ışık yayar ve kendiliğinden ışık yaymazlar. Yani bir insana ihtiyaç vardır. Nedir onlar? Ateş, meşale, kandil, mum, gaz lambası, kibrit, çakmak, sokak lambası, lamba, deniz feneri, havai fişek, el feneri, trafik ışıkları, araba farı, tabela, levha. Peki her ışıklı cisim ışık kaynağı mıdır? Mesela bir ayna ışık kaynağı mıdır?
Bu sorunun cevabı hayır. Çünkü bazı cisimler ışık vermezler. Işığı yansıtırlar. Işık verirmiş gibi düşünürüz. Mesela ay ışığı üretmez. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Bu cisimlerden biri de aynadır. Peki bu cisimlere biz ne diyoruz? Aydınlatılmış cisimler. Peki bunlar neler? Örneklerde bakalım. Ayna, yakamoz. Bakın aydan gelen ışığı denize vuruyor. Bu da bir nedir? Aydınlatılmış cisim. Ay, gezegenler. Peki bir önemli uyarı. Her zaman söylüyoruz bunu. Gereksizse söndürelim. Aydınlatma teknolojilerini tasarruflu kullanmalıyız. Çünkü ülke ekonomisine zarar verir eğer biz tasarrufsuz kullanırsak. Hem de ışık kirliliğine yol açar. Şimdi bakalım bu ışık kirliliği nasıl oluyor? Bakın burada İstanbul, Ankara ya da işte Mersin, Adana gibi yerlere bakacak olursak nasıl ışık kirliliğinin yoğun olduğu, yani ışığın çok olduğu yerler değil mi? Biz bunlarda ne yapacağız? Işık kirliliğinin yoğun olduğu yerler, yani çok olduğu yerler. Herkes kendi memleketine buradan bakabilir. Aydınlatma teknolojilerinde ise en çok tanınan bilim adamı Thomas Edison. Edison neyi bulmuş? Ampul. Ampulü icat etmiş bakın. iki bin maddeyi denedikten sonra bulmuş. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Şimdi birazcık etkinlik yaparak pekiştirelim. Yani iyice öğrenelim. Varlıklarımız güneş, doğal ışık kaynağı mı, yapay ışık kaynağı mı yoksa aydınlatılmış cisim mi? Bakalım. Güneş doğal ışık kaynağı. Yıldızlar doğal. Peki gezegenler aydınlatılmış cisimler, ışığı yok. Ayna aydınlatılmış cisim. Meşale yapay. Trafik lambaları yapay. Mum yapay. Gaz lambası yapay. Peki ya şimşek? Görmüştük. Doğal. Yıldırım doğal. Peki bazı balıklar? Fener balığı. Tabii ki de doğal. Peki ampul kim bulmuştu? Thomas Edison. Evet, tabii ki de yapay ışık kaynağı. Şimdi aşağıdaki varlıklara uygun kutucukları yazalım. El feneri ve mum Evet, yapay ışık kaynağı. Çok fazla ışık nereyi rahatsız eder? Gözlerimizi rahatsız eder ve göz sağlığımıza zarar verir. En büyük ve en güçlü ışık kaynağımız güneş. Kendiliğinden ışık yayan ışık kaynaklarına, evet, doğal ışık kaynağı. İnsan üretimi olan ışık kaynaklarına yapay ışık kaynakları deriz. Evet. Aşağıdaki ifadelerden doğru olana D, yanlış olana Y yapacağız. Yani D ya da Y harfi yazacağız. En büyük ışık kaynağımız güneş. Doğru. Karanlıkta varlıkları görürüz. Görür müyüz? Hayır, tabii ki de yanlış. Ayna gelen ışığı yansıtan aydınlatılmış bir cisimdir. Doğru. El feneri doğal ışık kaynağıdır. Hayır, yanlış, yapay ışık kaynağı. Ateş böceği doğal ışık kaynağıdır. Tabii ki de doğru. Fazla ışık daha iyi görmemizi sağlar. Buna evet diyenler var. Sanki doğru diyenler var. Tabii ki de yanlış. İnsan yapımı ışık kaynakları yapaydır. Evet, insan eli deyince ne oluyordu? Işık yapay oluyordu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar arkadaşlar. Doğal ve yapay ışık kaynaklarına çok iyi çalışın. Çok çok tekrar edin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.